Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekiyorum arkadaşlar. Turnuvaları bitirdim video dışı. Yeni gelen turnuvalara, yeni gelecek olan turnuvaya 2 gün var. 2 gün sonra da yeni gelen turnuvayı yapacağım. Sonsuz block dash etkinliği geldi. Onu da bitirdim. Bir de videoda oynamak istiyorum arkadaşlar. Ama bu sefer değişiklik yapmışlar. İlk başta Super Slide 2.0, sonra Block Dash geliyor arkadaşlar. Ama yine de bayağı sarıyor. Gerçekten bayağı sarıyor. Şimdi girelim bakalım. Block Dash Endless bu arada. Normal Block Dash değil. Yani orada biriyle arkadaş olup rekor deneyebilirsiniz. Ben arkadaş olmayacağım. Adamları indirmeyi deneyeceğim bu videoda arkadaşlar. Zaten bu haritanın speedrun'ını yapıyorum. Ama adamlar gerçekten bu haritada bayağı iyi oynamaya başlamış. Yani kaybedebiliriz. Büyük konuşmayayım ben yine de. Yani kazanırım kaybederim diye. Ama yani kaybetme ihtimalimiz muhtemel, artık herkes çok iyi oynuyor bu haritayı. Şöyle arkadaşlar. Burada hareketi yaparsam kaybedeceğimi sanmıyorum. Yaptım mı? Yapamadım. Ondan dolayı yeniden bir hareket denemesi olmadı. Tamam. Şöyle şuradan bu sefer denedim. Yine olmadı. Bari buradan deneyelim. Tamam. Kaybetmedim en azından yani. Hareketi öyle de olsa böyle de olsa yaptım diyelim. Abi niye çarptı ya? İneceğim vallahi, umurumda bile değil. Ben burayı çarpmadan geçeceğim abi. Yani bu da çarpmadan sayılır. Çünkü beni buraya getirdi yani. Önemli olan buraya getirmesi zaten. İlk bire de girebilirdim. Yani birinci de olabilirdi. Ama ben havalı hareketli yapmak için biraz geriye gittim arkadaşlar. Bir şey olmaz ondan. Şöyle devam edelim. Kraker denen arkadaş sunucu Türkiye galiba. Bir şey olmaz. Pingimiz daha iyi olur zaten. Biraz daha fazla toksik oyuncu olacak. O biraz sıkıntı. Hadi. Güzel. Güzel, şu an bayağı iyiyim. İlk 5'e girdim gibi duruyor. Giremedim. Bir şey olmaz. Adamları izleyelim. Yorum yapalım. Hatalarını söyleyelim. Kazanacak adamları değil de aynen buralardaki adamları. Burada hata iyiydi topa dönüşmesi. Burada hareketi denedi, yaptı da helal olsun. Kazanma ihtimali yok ama en azından bir şeyler deniyor şu an arkadaş. Kendisini geliştirirse çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Stumble Guys'ta <laughs> tabii ki de arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar katıl butonumuz açıldı. Beni seviyorsanız ve desteklemek istiyorsanız katıldan üye olabilirsiniz. Zaten üyelerin ismini video sonlarında okuyacağım arkadaşlar. Çok sevinçliyim ondan dolayı. 1000 aboneye de çok az kaldı arkadaşlar. 1-2 haftaya da bir yıla özel video gelecek arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şeyler planlıyorum. İnşallah olacak yani hepsi planladıklarımın. Şöyle abi, biraz dikkatli oynamamız lazım. Çünkü Türkiye sunucusu biliyorsunuz, her türlü sıkıntı çıkabilir. İndiremedim ama vurdum en azından.
Şöyle olduğu yerde duran birine böyle vurmam gerekiyor. Yani yanlış vurdum ama siz anladınız. Olduğu yerde duran birine şöyle uçan atmam gerekiyor. Mesela olduğu yerde duran biri var mı şu an? Hop abi, o olsa var ya çok güzel olurdu. Arkadaşlar zaten uçan yumruğum olsa her şey çok güzel olacak da. Pardon. Normal yumruğum olsa ama yok işte. Adamı da indirdim orada arkadaşlar. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Videoyu geri sararak bakabilirsiniz. Şöyle abi hop. Bunu indiremedim. Arkadaşlar zaten Block Dash'te artık çok rahat geçiyorum. Hiç zorlandığım bir şey yok. Oyundaki bütün haritalarda geldiği gibi speedrun'ını yapıyorum. Don't be Jelly'deki taktiği de bu arada öğrendiyseniz çok rahat win kasabilirsiniz o haritada. Şöyle yapamadım, yapamadım. Hadi bir tane adam şurada dursun. Arkadaşlar iniyordu benim sayemde, indi hatta. Evet. Yani vurarak indirmemiş olsam da ben vurdum diye indi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt geçelim. Bu el win'i alacağız zaten çok basit bir şekilde. Güzel vurdum. En azından vurdum diyelim. Yani bu spatula'da biraz daha kendimi geliştirirsem bayağı iyi vuracağıma inanıyorum ben. Şöyle arkadaşlar. Şu an böyle geçmem lazım. Hayır. Arkadaşlar bug'ı gördünüz mü? Mükemmel bug oldu bu arada. Çok güzel oldu. İki kişi kaldı beni saymazsak. Zaten kazanan ben olduğum için bakalım hanginiz ikinci, hanginiz üçüncü olacak. Onu bir hesaplayın aranızda. Sonra kavga falan etmeyin. Ben ikinci, ben üçüncü. Abi inmemiş olsun lütfen. Güzel, bu kadar erken bitmesini ben de istemiyordum. İyi oynayan birileri gelsin. Türkiye sunucusuna girmeseydik zaten şu an daha fazla kişi vardı diye tahmin ediyorum. Yani hop, iyi oynayan bir arkadaş galiba. Ama beni böyle bir yerleri açmayarak falan alt edemezsin. Yumruğu var mı bilmiyorum ama ben deneyeceğim ona. Havalı hareket deneyecek. İndi. Biraz hata yaptı ama bir elde açacağız zaten arkadaşlar. Onun hata yapması bizim için önemli değil. Zaten win kasıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz şu an 1154 win olmam lazım. Yani hesaplamalarım doğruysa. Bu videoyu 1155 win olarak bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım, evet 1154 win, 81.660 kupa arkadaşlar. Elmasımı merak edenler varsa 10.682 tane elmasım, 1997 tane de arkadaşlar jetonum var. Şimdi ikinci ele giriyoruz. Kendini Block Dash'te geliştirmek isteyenler bu haritayı oynayabilir. Zaten bir gününüz var arkadaşlar. Bence deneyin. Mesela ben hala geliştirmeyi deniyorum. Orta hareketi ve ikili yerden hareket deniyorum arkadaşlar. Bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum. Orta daha rahat, ikili yerden hareket gerçekten zor. Ama biraz gerçekten yani oyuna odaklanmanız lazım hareketleri yapabilmek için arkadaşlar. Ben odaklanıyorum mesela.
Eğlenceli bir de şekilde oynamanız lazım. Çok ciddi şekilde oynarsanız stres yaparsınız. Yani stres yapmayan bir insansanız ciddi oynayın tabii ki de. Ama benim gibi stres yapan bir insansanız rahat bir eğlenceli bir şekilde oynayın ki hareketleri yapın. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani stres yapmayan bir insan olsam neler yapacağım da arkadaşlar işte. Şuradan şöyle gidiyorum direkt. Ay bak Mahir bana vurma. Sadece onu istiyorum senden. Bak vurmayı denedi. O Mahir mesela inşallah blok dash'e kalır. Gerçekten inşallah blok dash'e kalır Mahir. O harekette yaptık arkadaşlar. Birinci gidiyoruz. Şu an bütün hareketleri perfect bir şekilde yaptık. Bakalım buradakini yapabilecek miyiz? Buradakini yapamadık ama adamlar önümüze geçti. Tamam. Şu an yaptım. Hadi. İnmeden gidiyorum. Üçüncüyüm şu an. Zaten benim hatamdan dolayı. Yoksa %100 birinciydim. Şöyle birinci olma şansım var mı? Var. Orada onlar hareketi yapmasa ve ben yaparsam, ki yapan var mı? Yapmayı denedi. İlk giden yaptı da. İkisi de yaptı hatta. Yani biraz şanslı olmam gerekiyor diyecektim. Benim şansı biliyorsunuz zaten. Yani mükemmel derecede şanslıyımdır. İlk 3'e girdik en azından. Diyelim. İlk 3'e nasıl giremedim abi? Sonradan gelen adam benim şanssızlığımdan dolayı geçmiş bize arkadaşlar. Ya gerçekten bayağı şanssızım. Neyse hadi Mahir sen de geç. Mahir'in geçmesi gerçekten lazımdı. Çünkü Block Dash'te onun biraz canını sıkacağım gibi duruyor arkadaşlar. O da benim canımı sıktı çünkü. Beraber geçerken durduk yere neden yumruk deniyorsun mesela? Block Dash'te gerçekten onun biraz canını yakacağım arkadaşlar. Ondan dolayı hızlı bir şekilde Block Dash'in gelmesini istiyorum. Mahir nerede arkadaşlar? Mahir benim bir solumda değil. Ya benim iki solumda diyelim arkadaşlar. Yani ortamızda bir boşluk var çünkü adam inmiş, ortamızdaki adam. Şimdi gelsin bakalım, gerçekten çok yani sonu iyi olmayacak Mahir'in, onu söyleyeyim size. Şimdi hadi bakalım Mahir. Oynasana. Şöyle ilk vuruşumuzu denedik. Kayma da var. Güzel. Her şeyi var yani. Zaten yumruk ve kaymadan sonra tek gerekli olan emoji bana göre top. Yani bütün emojilerim olsa alacağım şey yumruk, kayma, top, dans. Şöyle Mahir'e bir yumruk deneyelim. Vuramadık. Abi ne yapıyorsunuz? Çok blokluyorlar ya. Bir şey olmaz, bizim amacımız Mahir zaten. Diğerleri umurumda değil çok. Onu söyleyebilirim. Hop. Oy arkadaşlar, Mahir'e nasıl bir uçan yumruk attığımı lütfen geriye sarıp izleyin. Gerçekten lütfen geriye sarıp izleyin. Öyle bir uçan yumruk yok yani. Oo harbiden bayağı iyi aldım Mahir'i ya. Şöyle arkadaşlar. Yanıma gelenlerden birini indireyim. Hadi. İndiremedim ya.
Şöyle yapıyorum. Rares'te yumruk var. Hop olmadı. Olmadı. O zaman şöyle geçiyoruz direkt. Hop Mete Kaan'a vurdum. Şöyle hadi. Küçük bir hata, küçük bir hata. Oy, adamı güzel aldım. Gerçekten güzel aldım. Biraz spatulayı kullanmayı öğrenmişim diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Hadi abi. Hadi bakalım. İşe yaramadı ama vurdum. Şöyle arkadaşlar. Burada direkt yani ineceğiniz bir yerdeyseniz az önce yaptığım taktiği kullanabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bir tane daha deneyeceğim. O da olmadıysa havalı hareket denettirmeyecekler bana. Ondan dolayı hop. İkinizden biri inse var ya. Bir şey olmaz. Boya zaten iki adam indirdik. Bize yeterlidir o. İndirmeden sadece oynanışla alabiliriz kalanları yani. Şöyle arkadaşlar. Noe hadi. Oo, bayağı şanslısın bu arada Noe denen adam kimse artık. Şöyle. Hepsinin Türk olma ihtimali var mı? Var bence ya. Zaten sunucunun ilk başta ismi Türkiye'ydi. Sonradan neden Orta Doğu yaptılar bilmiyorum. Ya belki başka bir sunucuyla birleştirmiş olabilirler ama ilk başta Türkiye'ydi, bilen bilir. Şöyle hop hadi. Kırın abi, hepsini kırın. Dur, bunların inmesini istediğim için yaptım bunu. Hepsini kırdım. Abi şurada Ali Saygı denen adama güzel bir yumruk. Yakıştı bize, yakıştı. Ama yine de geçtiyse üzülürüm. Yine de geçti, evet. Evet Ali Saygı gel bakalım. Bu sefer indin abi. İndirdim, evet. Yani hareketi yapabilecek birine benzemiyor. Ali Saygı'yı indirdik arkadaşlar. Ama güzel oynayan insanlar var elde gerçekten. Mesela Rares güzel oynuyor mu bilmem ama bütün emojileri var ve kullanmasını biliyor emojileri. Şöyle arkadaşlar, burayı ben direkt açıyorum onlara. Rares indi. Güzel oynuyor mu dedikten sonra. Bu arkadaş da indi ve kazandık arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz Stumble Guys videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali61, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rüzgarali61, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.